Yağız Kaan Erdoğmuş rekor kırmaya doyamadı. En genç büyük usta, en genç 2500, en genç 2550, 2600, 2650 derken bugün çok farklı bir rekora imza attı. Dünya Kupası'nda oynuyor Yağız. Eleme usulü yapılan ve ilk üçün adaylar turnuvasına gidebileceği turnuva. Çok önemli bir turnuva. Bugün Yağız kaç hamlede kazandı? Daha doğrusu mat etti biliyor musunuz? 25 desen değil, 20 desen değil. Düş düş düş. Sadece 15 hamlede rakibini muhteşem bir şekilde oynayarak mat etti. Bu da ayrı bir rekor olsa gerek. Dünya Kupası'nda en erken kazanç, en erken mat diyebiliriz. Biraz araştırdım. En erken mat da değil ama bir hamle kala, mata bir hamle kala Malakov'un terk ettiği bir oyun var. O da 18 hamle sürmüş ve Rapid'de, klasik oyunda da değil. Hadi gelin oyuna bakalım hızlıca. Rakip E4 sürüyor. Rakip Nagi Abugenda, Libya'dan gelmiş, 1972 eloya sahip. Büyük olasılıkla Afrika kontenjanından katılıyor. Ve Fransız savunmasına karşı ED5 yapıp beraberliğe oynuyor gibi gözüküyor. İlginçtir. Bu sistemi ben YouTube videomda da, Satrançta Açılış Kursu kitabımda da önermiştim. Saldırgan aslında beyazlar beraberliğe de değil, güçlü bir rakip olmasa kazancı oynayacak. Ama işte burada şimdi sıkıntı var. At G6'dan sonra at H4 gibi fikirler var. Çok güçlü bir hamle. Vezir alır D5 yaparsa bakın bakın hamleye bakın. At B4 var. Fili istiyor. Veziri istiyor. Vezir E4 oynarsa bir kez at boşta diyorsunuz. Alırsa şah ve vezir boşta. At B4'e vezir E4 gelirse at alır D3, vezir D3, at H4, ver G2 ve ciddi bir sıkıntı. Eğer rok atarsa burada fil F5 geliyor. Ne kadar güçlü bir piyon fedası. Vezir B5 gidince C6 yap diyor Stockfish. Vezir alır B7 yaparsa file 4 gel diyor. Ve bir anda rakip dağılıyor. F3 yapınca fil D3 gümbür gümbür geliyor. Bakın taşlar burada duruyor. Rahmetli Demir Büyükoskaya bunu gösterip kaf derdi. Kale, at, fil. Kaleden başlayarak söylerdi. Evet, geriye dönüyorum. İşte rakibin oyununu bozan hamle bu at G6. Muazzam bir piyon fedası ve maalesef satrançta açılış kursunda bu hamleyi göstermiyorum ben. Çünkü her gün Yağız'la oynamayacaksınız. Evet, at G6'ya bir de böyle fikirler var. Rakip H4 sürüyor.
Şimdi alırsa çift soru. Vezir H5 geliyor. Atı kaçınca H7'den mat var. Alınamaz. Ama Yağız sakince kale E8 oynuyor. Şimdi bu piyonda dert artık burada iş çığırından çıktı. Bilgisayarın beyazları önerdiği hamle şah F1. Diyor ki şu piyonun boşta kalmasın. Beyazların uğraştığı şeye bak. Ve işte burada Yağız muhteşem bir hamle yapıyor. Videoyu durdurup hamleyi bulmaya çalışın. Gerçekten Yağız'a yakışır bir hamle. Evet, düşündüyseniz hamle geliyor. Herhangi bir atın E5'e gitmesi çift ünlem. Yandaki değerlendirme çubuğuna bakın. Eksi 4.2 oldu. Artık kazanç diyor bilgisayar. Alıyor, atla alıyor. Vezir ve fili istedi. Vezir alır D5. Fil E6. Vezir E4'e gidince F5. Vezir E3'e gidince fil D5. Kaleyi istedi ve döküldü. Neden mi? Herhangi bir yere gidince rok atsa mesela at F3 şah var. Şah H1 gitse kale alır E3 ve vezir gitti. Terk. Fil D5'e çaresizlik içerisinde rakip şah F1 ile kaleyi bırakmış. Fil alır H1. Fil F5 alıyor. Fil boşta kalmasın diye. Şimdi fil C5. Fil boşta. Vezir alır C5'e, vezir D1 mat var. Burada yine Yağız'ın destekçisi Evren Üçok'la bu konumu inceliyorduk. Tabii ki izlemesi çok keyifli bir konum. Ama burada rakip vezir D2 gitmek yerine vezir G5 gidince çok çok şaşırdık. Neden mi? Çünkü vezir C5 almıyorsun çünkü mat var ama vezir G5 gidiyorsun, aşağıdan bu şekilde mat olmuş. Ne var ki rakibinde zamanı az. Burada fil C5 yaptığında Yağız da çok acımasız. Rakip çaresizlik içinde almayayım kaçayım demiş. Anlaşılan o ki mat olduğu için fili almıyor ama almadığı için de ayrıca mat oluyor. Evet, Yağız güzel başladı. Öğretici satranç kitaplarına geçecek bir oyun. Merkezde şah gelirse rokunuzu atmazsanız başınıza neler gelir konusuna dair harika bir örnek. Dünya Kupası iki oyun üzerinden oynanıyor. Eleme usulü. İki oyunda oyuncular bir bir berabere kalırsa bir sonraki gün hızlı satranç ve yıldırımla Bir oyuncu üste çıkıyor, bir sonraki tura çıkıyor ve bu şekilde elene elene turnuvanın şampiyonu belli oluyor. İlk üçe giren oyuncular da önce adaylar turnuvasında oynuyor. Oradan birinci olan da Gukesh'le oynamaya hak kazanacak. Oynayan diğer oyuncularımız Ediz Güler, Mustafa Yılmaz ve Emre Can. Umarım anlatım beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.